Şimdi bujiyi değiştireceğiz. Şu vidayı söküyoruz. Şunu bırakmam gerekiyor. Şunu çıkartıyoruz. Aşağıya doğru alabiliriz onu. Bunu çekerek çıkartıyoruz. Döndürme falan olmuyor. Çok hafif döndürebilirsiniz rahat çıksın diye de. Bujimizi de şu kendinden PCX'in içinden çıkıyor zaten. Anahtar takımların içinde var. Şöyle şöyle koyuyoruz.
Şunu yenisini değiştireceğim. Zaten görmüş olduğunuz gibi zamanı da gelmiş. Bu da 20.000 kilometrede değiştiriyorum. Şu ana kadar herhangi bir sıkıntı yapmadı. Sadece çok nadiren çalıştırmalarda bir patlama yapıyordu. Zaten öyle bir şey yaptığında zamanı geliyor bunun değiştirmenin. Yenisini takacağız. Şu yenisi. Aynı marka. NGK. Takarken çok dikkat etmemiz gerekiyor. Diş kaptırmamamız lazım.
Belli bir boşluğunu elinizle alın ki alamıyorsanız takamamışsınızdır. Özellikle çok dikkat edin çünkü silindir olduğu için herhangi bir diş kaptırma durumunda silindir üst kapak değişmesi gerekebilir. Şu an zaten tamamen boşluğunu elimle aldım. Sadece anahtarla sıkacağım. Anahtarla da fazla zorlayıp dişi zedelememek gerekiyor. Sıktığım zaman tamamdır. Yine bujinin kablosunu bastırarak yerine takıyoruz. Şu an tamamdır. Buji değişimi tamam. Birazdan hava filtresini de değiştireceğim. Onu da başka bir videoda atabilirim. Bilginiz olsun. Size de kolay gelsin. Şimdi bujimizi değiştirdik. Çalıştıralım. İşlem tamam.